Merhaba arkadaşlar. Bu videoda anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Videoda anlatılanlar haber kaynaklarından edindiğimiz bilgilere göre ve grafik okumalarımız sonucu edindiğimiz kişisel görüşlerimizden ibaret olmaktadır. Bu nedenle aldığınız kararlar neticesinde meydana gelebilecek karlardan ve zararlardan siz sorumlusunuz.
The Crypto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber AVAX'ın teknik analiz videosunu gerçekleştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi tabloya şöyle bir baktığımızda biz AVAX'ın arkadaşlar şu an güncel değerinin 17 dolar 52 sent olduğunu görüyoruz. AVAX için bu seviyelerin biz orta seviyeler olduğunu biliyoruz. Daha önceki yükseliş hareketlerini takip ettiyseniz arkadaşlar zaten ne demek istediğimi gayet iyi anlarsınız. Şimdi AVAX'ın güncel piyasa değerini arkadaşlar son 24 saat içerisinde %2.19 artmış. Buna karşılık son 24 saat içerisindeki işlem hacmi ise %2.14 yükselmiş arkadaşlar. AVAX'ın işlem hacminin ilerleyen süreç içerisinde daha çok yükselebileceğini, tabi bu işlem hacminden kastım aslında benim kastetmek istediğim alım arkadaşlar. Alım hareketlerinin bu yılın sonlarına doğru önümüzdeki aylarda yükselebileceğini, işlem hacminin genişleyebileceğini ifade etmek isterim arkadaşlar. Çünkü piyasayı yakından takip eden arkadaşlar biliyorlar ki geleceğin coinlerinden bir tanesi de AVAX coin arkadaşlar. Geçmişte bakın grafik üzerinde de göstermem gerekirse geçmişte çok güzel seviyelere gelmiş olduğunu, hatta bakın şu an mesela göstermiş olduğum yer 103 dolar. Onun öncesinde arkadaşlar tarihi zirve diyebileceğimiz bir yer 146-147 dolarlar seviyesi ve şu anki seviyesi ise 17 dolar. Yani geleceğin coinlerinden bir tanesi olmaya gerçekten aday arkadaşlar. Bu seviyelerden bir alım yapan insanın tekrardan AVAX'ın tabi piyasanın yükselmesiyle beraber tekrardan AVAX'ın 100 dolarları gelmiş olması demek arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakmış olduğumuzda aslında sermayesini 5'e katlaması, 5,5 6'ya katlaması denilebilir. Bu olabilir mi? Birazdan zaten bunların mümkün olabildiğini hep beraber göreceğiz. Ancak öncelikle günlük grafikte inceleme yaptığımızı unutmayalım ve şu EMA değerlerimizi bir kapatalım arkadaşlar. Sizlere şu an AVAX'ın içinde bulunduğu durumu kısaca bir yorumlayayım arkadaşlar. Biz şu anki tabloya baktığımızda AVAX'ta ufak da olsa bir düşüş eğilimi görüyoruz arkadaşlar. Bu düşüş eğiliminin biz bu hafta sonuna kadar şuralara, yani arkadaşlar şu çizdiğim noktayı görüyorsunuz değil mi? Yani arkadaşlar 16.70 sent, yani 16 dolar 70 sentlere kadar düşebileceğini şimdilik öngörüyoruz arkadaşlar. Tabi buna karşılık ciddi bir alım hareketi olduğunda fiyatın biz yukarı yönlü 19 dolarlara ve önümüzdeki hafta içerisinde ise 20 dolarlara gelebileceğini de söyleyebiliriz. Ancak olur da piyasa böyle Olursa, böyle kalırsa biz ufak bir düşüş hareketi bekliyoruz. Önümüzdeki haftaya girişi ufak bir düşüş hareketiyle olacaktır. Ancak hafta içerisinde tekrardan yükseliş hareketi gösterebilir mi? Pekala mümkün tabii ki de bu arkadaşlar. Şimdi grafiği böyle detaylandırmadan sizlerle şunu paylaşmak isterim ki AVAX'ın içinde bulunduğu durum arkadaşlar geçmiş dönemde hepimizin aşina olduğu bir durum. Zaten tarihi zirve gelmeden önce AVAX arkadaşlar 17 dolarlar seviyelerine gelmişti. Bildiğiniz gibi 2021 yılının şuraya kastediyorum arkadaşlar, şu noktaya bakın. 2021 yılının Ağustos ayında, Ağustos'un başında arkadaşlar biz AVAX'ın bu seviyelere geldiğini ve onun sonrasında çok güzel bir yükseliş elde ettiğini görüyoruz. Öncelikli olarak yükselişini arkadaşlar %2'ye öncelikli olarak yüzde yükselişini %250'lere kadar, %230'lara kadar göstermişti. Sonrasında ufak düşüş ve ufak tekrardan yükseliş hareketiyle beraber %300'lere ve en sonunda da tarihi zirvesinde %700'lere, yani şu anki seviyesinden 7 kat bir değer artışı yaşayıp 7 kat kendini fiyatını arttırdığını, yaklaşık olarak da 146 dolarlara gelmiş olduğunu görüyoruz. AVAX'ın yatırımcısı bunu bildiği için zaten AVAX'ı önümüzdeki süreç içerisinde, yani son 1-1,5 aylık dilim içerisinde arkadaşlar alabileceğini düşünüyorum. Çünkü tekrardan böyle bir yükseliş hareketi gelebilir mi? Evet, gelebilir. Nedenini size şöyle açıklayayım isterseniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yaklaşık arkadaşlar bir senedir, belki de 1,5 senedir diyebilirsiniz ki piyasa bir anda anlık tepkiler sonrasında sert düşüşler ve sert yükselişler yaşıyor. Evet, size katılabilirim. Ancak bildiğiniz gibi piyasanın böyle olumsuz, özellikle Bitcoin'e bağlı bu sert düşüş hareketlerinin olumsuz sonuçlarının yaşanmasında arkadaşlar piyasayı etkileyen başta merkez bankalarının Fed faiz kararları, Rusya ve Ukrayna savaşı, dünyada yaşanan bir ekonomik bunalım arkadaşlar kendini göstermekte. Böyle bir tabloda dünya devlerinin, yani Almanya'nın, İngiltere'nin, Amerika'nın, Fransa'nın zor dönemler yaşadığı, hatta Çin'in zor dönemler yaşadığı bir dönemde kripto para piyasası da elbette olumsuz yönde etkilenecektir. Çünkü insanlar sermayelerini bu tip kripto para borsası gibi sermaye yatırım araçlarından çekip bu sefer merkez bankalarının faiz arttırım kararlarıyla beraber sermayelerini dolara, euroya yatırmaya başladı arkadaşlar. Hatta bildiğiniz gibi Fed'in sert faiz hamleleri sonrasında ciddi bir dolar Merkez Bankası'na yatırılmıştı. Faiz arttırımları daha doğrusu bu piyasayı olumsuz yönde etkiliyor arkadaşlar. Bunu öncelikle bilmenizi isterim. Ancak Her zaman bu durum böyle olmayacak. İlerleyen süreç içerisinde yılın sonlarına doğru beklediğimiz yükseliş hareketiyle beraber Bitcoin'deki yükseliş hareketinin altcoin'lere de yansıması, yani sermayenin akması sonucunda biz AVAX'ın tekrardan çok güzel seviyelere gelebileceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Öncelikli olarak ben AVAX'tan arkadaşlar 30 dolarları görebileceğimizi, sonrasında da arkadaşlar kalemle çizmem gerekirse tam olarak şuralara gelebileceğini, bu da yaklaşık olarak arkadaşlar 50 dolarları buluyor. Sonrasında piyasanın uzun sürmesiyle beraber ben AVAX'ın bir müddet kendini 80 dolarlarda 90 dolarlara kadar tutabileceğini düşünüyorum. Ve piyasanın sermaye arttırımının fazlalaşmasıyla beraber, yani sermayenin artmasıyla beraber piyasada arkadaşlar bu sefer tekrardan tarihi zirveyi belki görebiliriz arkadaşlar. Bunlar imkansız değil. Daha önce yaşandı. Baksanıza 2021 yılının Ağustos ayında bu seviyelerde olan bir coin'den bahsediyoruz. Sonra sermayesini 7'ye katlamış. Bu çok ciddi bir değer artışı arkadaşlar. Bunlar tekrardan yaşanabilir. Ancak parantez açmam gerekirse ben sizlere yatırım tavsiyesinde bulunmuyorum. Sadece olası görüşlerimi sizlerle paylaşıyorum. Olası dünyada yaşanan olası gelişmelerin kripto para borsasını ve buna bağlı olarak Bitcoin'i ve AVAX'ı nasıl etkileyebileceğini, bunun arka planda ise insanların sermayelerini nereye yatırabileceğini söylüyorum. Zaten sermayenin girmesiyle beraber piyasada yükseliş hareketi olabileceğini sizlerle defalarca paylaştım. Şimdi AVAX için biz öncelikli olarak arkadaşlar 30 dolarları görebileceğimizi, yani şu anki seviyesinden yaklaşık olarak arkadaşlar şöyle ekranda göstermem gerekirse bir saniye. Şu anki seviyesinden yaklaşık olarak arkadaşlar biz bir saniye kalem tutmadı. Evet, şu an oldu. Yaklaşık %80 %90'a varan bir değer artışıyla karşılaşabiliriz. Bu yılın sonlarına doğru beklediğimiz hareketle beraber kendini bulabilecektir arkadaşlar. Daha önceki videolarımdan Comp için çektiğim videoya bakarsanız 40 dolarlardan 60 dolara gelebileceğini ve bunun sonrasında sermayenin akışıyla beraber değerini 20'ye katlayabileceğini ifade etmiştim. Ki gerçekten de şu anki açıp bakarsanız arkadaşlar hem geçmiş videoma hem de güncel piyasa değerine baktığınızda Comp'ta yaklaşık olarak arkadaşlar her Comp başına 20 dolar bir artışla karşılaştığımızı göreceksiniz. Ben bunların AVAX için de mümkün olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Öncelikli olarak %80'i %90'a varan değer artışlarının yılın sonlarına doğru meydana gelebileceğini, fiyatın 30 dolarları bulabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi orta vade yatırımcısı için bunları söylerken şunu da eklemek isterim ki piyasanın Tabii olumlu tablodan bunları düşündüğümüzü ifade edeyim. Piyasanın sermaye akışına devam etmesiyle beraber biz fiyatın 55 dolarlara bulabileceğini de söyleyebiliriz. Bu tahmini olarak arkadaşlar Ocak-Şubat aylarına belki görebileceğimiz bir senaryodur. Çünkü birçok analist, birçok yorumcu arkadaşlar yılın sonlarına doğru gerçekten güzel yükselişler bekliyor. Bitcoin'in tekrardan 30 bin dolarlara gelebileceğini de düşünenler var arkadaşlar. Bunlar imkansız değil, olabilecek şeyler ancak yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen yanlış anlamayın. Şimdi haftalık olarak grafiğimizi devam ettirecek olursak şöyle günlük grafikten çıkalım ve haftalık grafiğimizi açalım. Arkadaşlar haftalık olarak grafiğimize baktığımızda geçen haftaya nispeten çok ufak bir değer artışıyla karşılaşmış olduğumuzu görüyoruz. Ancak bu değer artışının AVAX Coin'de ciddi bir manada kar sağlamadığını sizlere ifade etmem gerekir arkadaşlar. Önümüzdeki birkaç haftalık süreç içerisinde ise ben fiyatın şu çizmiş olduğum direnç noktasını, şu direnç noktalarını aşıp bu sefer fiyatın buralara gelebileceğini, ilk olarak 20 dolarları bulabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Birkaç hafta içerisinde bunu göreceğiz. Daha önceki videolarımızda da zaten benzer açıklamalarda bulunmuştuk ve onlar da gerçekten işe yaramıştı arkadaşlar. Örneğin ben yazın ortalarında işte yükseliş hareketlerinin meydana gelmesiyle beraber 20 dolarları bulabileceğini söylediğimde bakıyoruz ki tabloya gerçekten 20 dolarları aşmış bile arkadaşlar. Hatta şu göstermiş olduğum noktada, yani Ağustos'un ortasına denk geliyor yanlış hatırlamıyorum. Evet, Ağustos'un ortasında 28 dolarları bulmuş arkadaşlar. Ya bunlar tekrardan yaşanabilir. Yeter ki sermaye akışı meydana gelsin. Şimdi günlük grafiğimizi kapatmadan önce ben EMA değerlerimize bakıp kısa, orta ve uzun vadede aslında bahsettik ama kısa, orta ve uzun vadede sadece EMA değerleriyle bir kıyaslama yapacak olursak şunları söyleyebilirim ki arkadaşlar biz günlük olarak önümüzdeki hafta içerisinde de bir AVAX için ciddi bir al sinyali gelmeyebileceğini şu anlık söyleyebiliriz. Ancak önümüzdeki haftadan sonra bir al sinyalinin meydana gelebileceğini şu anlık tablo bize gösteriyor. Yani bu da birkaç hafta sonrasında AVAX'ta bir yükseliş olabilir demek arkadaşlar. Orta vade yatırımcısı için az önce belirlediğimiz hedeflerin EMA değerleriyle kıyasladığımızda gerçekten gerçekleşebileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Buna karşılık kısa vade yatırımcısı için kısa süre içerisinde, örneğin 1-1,5 hafta içerisinde ciddi bir kar, hatta 2 hafta içerisinde ciddi bir kar sağlamayacağını, çünkü direnç noktalarını tek tek aşması gerekiyor ve bildiğiniz gibi tabii ki de AVAX'da Bitcoin'e bağlı olarak çalışan bir altcoin olduğu için Bitcoin'e de bir sermaye akışı gerekiyor. Bu nedenle 2 hafta süreç içerisinde, 2 haftalık süreç içerisinde kısa vade yatırımcısını ciddi manada sevindirecek, hatta üzebilecek bir durum da meydana gelmeyecektir arkadaşlar. Peki bu durumun Şöyle bir ele aldıktan sonra bu durumun tersi olarak olumsuz bir piyasayla karşılaşırsak, ki şu anlık ben bunu öngörmüyorum ama diyelim ki ani bir olay oldu ve olumsuz bir tabloyla karşılaştık. Bu sefer AVAX ne kadar düşebilir, nereye düşebilir? Öncelikli olarak arkadaşlar böyle bir senaryonun kısa süre içerisinde gerçekleşmeyebileceğini şu anlık grafik bize söylüyor. Ama ola ki gerçekleşti. Hiçbir şey imkansız değil bildiğiniz gibi. Öncelikli olarak arkadaşlar biz AVAX'ın 16 dolarları, 15.9 dolarları bulabileceğini ve sonrasında devam etmesiyle beraber 14 dolarlara kadar düşebileceğini söyleyebiliriz. Ancak yine hatırlatmam gerekirse ben bunun mümkün olmadığını düşünüyorum. Şu anlık en azından tabloya baktığımda biz önümüzdeki birkaç hafta sonrasında arkadaşlar yükseliş hareketiyle karşılaşabileceğimizi tablodan görüyoruz. EMA değerlerimize de baktık. Gerçekten birkaç hafta sonrasında AVAX'ın yatırımcısını artık sevindirebileceğine yönelik bir iki sinyal gelebileceğini söyleyebiliriz. Tarihi zirvesini tekrardan yakalayacak mı diye soran olursa da şu hatırlatmayı tekrardan yapmak isterim ki bildiğiniz gibi arkadaşlar bu piyasa öyle bir piyasa ki sermaye akışıyla beraber ve piyasaya güven hakimiyetinin olmasıyla beraber kripto para borsaları özellikle altcoin'ler açısından bir anlık yön değiştirebiliyor. Çok ciddi sıçrayışlar meydana gelebiliyor arkadaşlar. Yakından takip eden arkadaşlar bunu gayet iyi bilirler. Tarihi zirvesine tekrardan AVAX Coin ulaşabilir mi? Ocak-Şubat aylarında aslında bunu belki görebiliriz. O sıralar Bitcoin'in yükseleceğini, 30 bin dolarları aşabileceğini öngören birçok insan var. Bunu hep beraber göreceğiz. Kısa ve orta vade yatırımcısının biz üzülmeyeceğini şu anki tabloya bakarak söyledik. Orta vade yatırımcısının birkaç hafta sonra al sinyallerinin gelmesiyle beraber güzel karlar elde edebileceğini, %80 %90'a varan karlar elde edebileceğini şu anki tablodan görebiliyoruz. Ancak bir kere daha hatırlatmak isterim ki bunlar al ya da sat tavsiyesi değildir. Yani bir yatırım tavsiyesi değildir. Kararlarınızın sonuçlarını kendiniz katlanırsınız arkadaşlar. Sadece ben gördüklerimi söyledim. Orta vade yatırımcısı için ufak da olsa bir ışık var gibi görünüyor. Umarız ki öyle olur. Umarız ki piyasa gerçekten kendini toparlar ve artık insanlar sermayelerini değerlendirirler. Sermayeni katlarlar arkadaşlar. Bakın şu noktayı anlatmadım. Aslında 2021 yılının Şubat ayında da AVAX bu seviyelerdeydi. Sonrasında güzel yükselişler elde etmişti. Ancak ben şu anki tabloya daha benzer gördüğüm için sadece ben Ağustos ayının 2021'in Ağustos ayının incelemeye uygun buldum. Bir sonraki videomuzda isterseniz de bu noktaları da teker teker inceleyebiliriz. Uzun vade yatırımcısı açısından aslında bu iyi olur arkadaşlar. Hatta bir sonraki videomuzda biz AVAX Coin'in uzun vade yatırımcısının Uzun vade yatırımcısı için ne gibi beklentiler içerisinde olması gerektiğini de düşünebiliriz. Bitcoin'e bağlı olarak yükseliş ve düşüş hareketlerini bir sonraki videoda kıyaslamayı düşünüyorum arkadaşlar. Umarız ki paranızı toparlayabilirsiniz. Biliyoruz ki birçok insan bu aralar kripto para borsası yüzünden mağdur durumda arkadaşlar. Biz piyasanın tekrardan eski günlerine gelmesini ümit ediyoruz arkadaşlar. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoya yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.